Günaydın, mutlu günler sevgili seyircilerimiz.
Günaydınlar, merhabalar. Ben Deniz, operatör doktor Onur Kulaksızoğlu.
Ben Nur Biral, bizim doktorlarla her sabah olduğu gibi bu sabah da yine evlerinize konuk oluyoruz.
Evet, canlı, dinamik bir sunumumuzla sizleri eğer sabah böyle kahvaltı sofrasında güzel konularla siz bizi konuk ediyorsanız mükemmel bir sabaha başlıyoruz demektir. Sağlık bilgisi almak biliyorsunuz ki her şeyin başında onun tedavisini yapmak demek oluyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, yine her zaman olduğu gibi biraz önce tanıtımlarımızı izlediniz.
Evet.
Bizim doktorlarımızda yine çok önemli konularımız var. Evet, çene cerrahisi uzmanı birazdan bizlerle birlikte olacak ve diş sağlığına ilişkin önemli konuları konuşacağız.
Evet.
Beraberinde kimler var Onur Hocam?
Yusuf Bey var, dün de anonsunu yapmıştık. Bugün burun tıkanıklarından konuşacağız. Benim de burnum biraz tıkanık. Acaba ne yapmamız gerekiyor? Çocuklarda özellikle bu burun tıkanıklıkları nelere yol açıyor? Bunları detaylı bir şekilde konuşacağız.
Rahat nasıl nefes alınabilir?
Rahat nefes alınır, evet.
Ondan bahsedeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, bir de bugün çok önemli bir konuya daha değineceğiz. Bizim doktorlarla evlerinize kadar konuk oluyoruz. Hep diyoruz ya, lütfen horlayanı horlamayın. Evet, bugünkü konularımızın bir başka başlığıysa horlama.
Evet.
Eğer horlamayla karşı karşıyaysanız mutlaka ekran başında olmanız gerekiyor. Çünkü yine uzmanımız bu konuya dair önemli noktalara değinecek. Evet, bugün her zaman olduğu gibi bizim doktorlarda çok önemli konuklarımız var. Çok önemli konularımız var.
Evet, hemen isterseniz çağıralım. Nihat Bey'i çağıralım. Doktor Nihat Taner, kendisi çene cerrahisi uzmanı ve diş hekimi.
Evet, çene cerrahisi uzmanı Doktor Nihat Tanfer.
Nihat Bey buyurun.
Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Günaydınlar. Sizi şöyle alalım ilk önce.
Nihat Bey, çene cerrahisi dedik ve çene cerrahisiyle ilgili birçok sorular yanıtlayacağız ki izleyicilerimiz de bize canlı yayında katılacaklar. Çene cerrahisi diye özellikle bir hani uzmanlık dalının neden gereği duyuldu?
Neden? Çünkü diş hekimliğinde uzmanlık spesifikasyonları yapılırken görüldü ki diş ve çene cerrahisi en önemli bölümü arz ediyor. Neden? Ameliyatlar çok fazla, ağız içi kistleri fazla, tümörler fazla, ağız içerisinde dişlerden kaynaklanan apikal lezyonlar çok fazla, gömük 20 yaş dişleri fazla, çene kırıkları çok sık rastlanıyor.
Çene kırıkları, evet.
Bütün bunların redüksiyonu hep ağız cerrahisinin, diş ve çene cerrahisinin.
Yani diş hekimleri buradan alınmasınlar ama yani sadece dolgu yapmak diş hekimliği değil olduğunu biz bugün Nihat hocamızdan detaylı bir şekilde öğreneceğiz.
Şöyle özetleyebilir miyim Nihat Hocam? Aslında sağlığımız ağızda başlıyor. Değil mi?
Elbette, çünkü ben bunu ısrarla üstüne basarak vurguluyorum. Ağızda başlayan bu sağlık bütün vücudumuzun en ince detaylarına kadar nüfuz ediyor.
Peki.
Şayet ağızda bozukluk varsa sıkıntı var demek.
Hocam sizi yerinize alalım. Biz de yerimize geçelim. Bizim doktorlar başlıyor sevgili izleyicilerimiz. Onur Hocam, siz de böyle alıp beraberce
Şimdi evet, şöyle bir şey var. Çenesi düşenler de izlesin mi Nihat Hocam bu programımızı? <laughs>
Vallahi
bana gelecek galiba.
Evet.
<laughs> tabii ki izlesin de tabii genelde hanımlarda olmuyor böyle problemler biliyorsunuz.
Hocam bende böyle bir problem var.
Erkeklerde daha çok var.
Onlar idmanlı oldukları için. Evet. Onlar çok idmanlılar. <laughs>
Yok ama
Özellikle politikacılarda var, değil mi?
Değil mi?
Hayır, bu söz bana gelecek diye korktum. Çünkü hocam bir çok teşekkür ederim.
Bakın nasıl çevirdim lafı, görüyorsunuz.
Bir hakikaten çene problemi yaşıyorum. Onur hocam herhalde bu sözü bana attı diye düşündüm ama.
20 yaş dişinizden lütfen.
Aslında bildiğim için söylüyorum. Yani Nur Hanım'ın bir daha önceden çeneyle ilgili problem yaşamış ve çenesinin sürekli konuşurken bazen takıldığını veya kıtır kıtır ettiğini söylemişti. Biz de dedik ki Nihat Hocam bu konuda uzmandır, bu işin kompedanı, konuk ettiğimizde de sorarız dedik.
Hemen cevaplayayım. Tabii çene cerrahisinin içine bu eklem problemleri de giriyor. Temporomandibüler eklem problemlerinde mutlaka ve mutlaka ses, zaman periyodunda o sesi çözemediyseniz ağrı ve ızdıraplı sonuçlar ortaya çıkabilir. Çıkmaması için ağzınızda ya kötü dolgularınız var, ya gömük 20 yaş dişleriniz var.
Hı.
Bunların ortadan kaldırılması lazım. Yüksek dolgular olabilir, kötü yapılmış protezler olabilir. Bunlar hep eklem şikayetlerinin birinci derecede sebepleri içerisine girer.
Sebepleri oluyor.
Evet.
Peki hocam mutlaka bizim size sorularımız var ama sevgili izleyicilerimizin de soruları olacaktır. Sevgili izleyicilerimiz 0212 alan koduyla 300 0404 canlı yayın telefon numaramız. Bir kez daha tekrar ediyorum, 0212 alan kodu 300 0404 ya da 0212 alan kodu 300 0606'dan hemen bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca
Tabii ki web adresimiz var. Buradan da bize mail atabilirsiniz. info@bizimdoktorlar.tv adresinden bize mail gönderebilirsiniz. Canlı yayında sorularınızı yanıtlayabilirsek o soruları mutlaka bizlere hemen rejiden arkadaşlar veriyorlar. Değerlendirmeye çalışacağız ama yanıtlayamadığımız sorular uzmanı tarafından, olayın uzmanı tarafından sizlerin mail adreslerinize cevap olarak yansıyacak. Merak etmeyin. Bizi ihmal etmeyin diyoruz. İzlemeye devam edin diyoruz. Bugün çene cerrahisi uzmanımıza ne merak ediyorsanız önce onu sormanızı, daha sonra tabii ki mevsimsel hastalıklar başladı. Bende de gördüğünüz gibi biraz burun tıkanıklığı, işte böyle bir baş ağrısı, bir gribal durum var. Acaba bunlardan nasıl bir önlem alınır? Bunlardan bahsedeceğiz. Son olarak da horlamadan bahsedeceğiz. Horlamanın tedavisini geçen hafta bahsedememiştik. Horlamanın tedavisi nasıl olacak? Detaylı bir şekilde bunları anlatacağız ama çene cerrahisi uzmanı değil de diş hekimi titriyle biz Nihat Bey'i bulmuşken ben ağız ve diş sağlığı için ne yapmamız gerekir? Kısaca bunu öğrenelim.
Elbette Onur Bey. Şimdi diş cerrahisine girmeden önce tabii ağız bir bütün. Ağzın içerisinde biz 28 tane dişin mevcudiyetini kabul ediyoruz.
Evet.
Ve 32 dişin de fazla olduğunu özellikle vurguluyoruz. Yani 20 yaş dişlerinin artık 21. asırda insan vücudunda çok fazla yeri yok. Onların o kadar yeri yok ki işte çıkamıyorlar, pozisyonları ters oluyor, ağrılı, sancılı. Zaman zaman da işte az evvel konuştuğumuz gibi eklem şikayetlerine, kulak ağrılarına, zaman zaman göz ağrılarına, gözlerdeki kanlanmaya sebebiyet veriyorlar. Bu sebeple 28 tane baz dişi kabul etmek mecburiyetindeyiz. Ve bu 28 diş de hiç eksiksiz olarak insan vücudunda olmak zorunda. Şayet eksikler varsa çiğneme sisteminde oluşan bozukluklar, demin de konuştuğumuz eklem şikayetlerine sebebiyet verdiği gibi mide bağırsak sistemindeki ve beslenmedeki sorunlara sebebiyet veriyor. Nedir bu? İşte öncelikle reflü gündeme geliyor. İyi çiğneyemeyen bir kişi sindirim ağızda başladığı için iyi yutamıyor. Yani yutsa bile iyi hazmedemiyor. Karaciğere yük biniyor, pankreasa biniyor. Özellikle obeziteye sebebiyet veriyor ve aşırı kilo almanın da bir nedeni oluyor. Sonrasında da beraberinde başka hastalıkları da ortaya çıkarmış oluyor. O sebeple 28 eksiksiz bir diş arzuluyoruz hasta kişilerin ağzında, hasta demeyeyim.
Sadece estetik olarak değil hocam, sağlık açısından aslında bu olaya yaklaşıyoruz değil mi?
Özellikle tabii. Çünkü estetik işin bir ikinci versiyonu. Estetiğin bir sürü sebepleri var. Gerek kozmetik sebeplerle yapılan estetikler var, gerekse mecburiyetlerden yapılanlar, trafik kazaları sonucunda oluşmuş problemler var. Düşmeden, çarpmadan, kırmadan dolayı estetik sonuçlar ortaya çıkıyor, sebepler ortaya çıkıyor. Ama öncelikle fonksiyonel olarak 28 dişi ağızda bir bütün olarak bulundurmak istiyoruz biz.
Eksik dişimiz varsa bir şekilde tamamlıyoruz.
Şimdi aslında bugün onun cevabını alacağız herhalde Nihat Hocam'dan, değil mi?
Özellikle
Eksik diş veya çenemizdeki bir çiğneme fonksiyonunu bozacak kadar dişlerin problemli olması sizin anlattığınız birçok hastalığın başlangıcıysa önce bunları düzeltmekle başlamamız gerekiyor.
Aynen öyle. Öncelikle eksik dişleri tamamlamak lazım. Eksik dişler bugüne kadar iki yöntemle tamamlanıyordu. Halen de öyle ama bugün biraz daha farklı yöntemleri ortaya koyduk. Eskiden daha müteharrik protezleri tercih ediyordu insanlar. Sebep? Çünkü müteharrik protezler çok daha ucuz, çok daha kolay yapılabiliyordu. Şimdi bu son 20 senedir, 25 senedir hatta insan vücudunda eksik olan dişler sabit protezlerle tamamlanıyor. Sabit protezlerle tamamlanmasının birinci sebebi de implantolojinin 1976'lı yıllarda başlayan implantolojinin gelişip belirli bir prosese gelmiş olması. İnsanların önce buna inanıyor olması. Böylelikle sabit implantlarla sabit protezler yapılabiliyor.
evet, implantı konuşmak istiyorum hocam. Hep duyuyoruz implant, implant.
Evet.
Peki nedir bu implant?
İmplant aslında çok titanyum bazlı, çene kemiğinde diş kökü görevi gören ve çene kemiğinin içerisine monte edilen enstrümanlardır. Bu sebeple evet, bunların bir diş eksikliği, üç diş eksikliği veya dört diş eksikliğinde yapılış kolaylığı açısından hasta için çok rahat olan, acısız, sancısız, ızdırapsız ve 3 dakika, bilemediniz 5 dakikalık bir süreçte rahatlıkla tatbik edebildiğimiz bir yapı.
Ekranda da görebiliyoruz değil mi şu anda hocam? Hocam bu implant mı şu anda ekranda gördüğümüz?
O implant, evet. Yani o bir canlandırma tabii. O canlandırma, kemik içerisindeki duruş pozisyonu, bu bir tek dişin eksikliği. Bazen 8 diş eksik olabiliyor. Bu 8 dişin eksikliğinde de işte 4 tane 5 tane implantla bunu uygulamak ve mümkün.
Şimdi ben omurgada biz ameliyatlar yapıyoruz. O skolyozları düzeltirken, bel kaymalarını düzeltirken vidalama sistemiyle omurgaya, kemiğe direkt olarak implant yapıyoruz.
Evet.
Hemen hemen mantık aynı değil mi?
Aynı. Hiçbir fark yok.
Yani o yine çeneye bir vidayla dişin, suni dişin tutturulması.
Aynen öyle. Bakın bunun tartışması 1985'lerde ben Türkiye'de başladığım zaman dünyaca ünlü bir profesör vardı. Profesör Tramonte diye. İlk defa onunla biz başladık çalışmaya. O yıllarda herkes çok inandırıcı bulmadı. Halbuki o yıllarda ortopedide çok ciddi operasyonlar yapılıyordu. Kunçeller çakılıyordu, şu yapılıyordu, bu yapılıyordu. Herkes de ona inanıyordu. Yani bir trafik kazası geçirmiş, femuru kırılmış birisine <laughs> gayet güzel uygulama yapılıyordu.
Evet.
Herkes de bunu kabul ediyordu. Ama biz implanta başladığımızda 85'te yok canım ağızda durmaz, düşer, dökülür. 3 ay sonra ağza düşer gibi bir 5 yıl kimse inanamadı. Sonra baktılar ki bu hakikaten düşmüyor. Ağızda da gayet güzel duruyor, çok da sağlıklı. Bizim yaklaşık 25 senedir hastalarımızı da takip ediyoruz. 23 senelik hastalarımızı görüyoruz. Hala kullanıyorlar. Şimdi ön zamanlarda işin başlangıcında bir şeyi ilk defa yapmak çok zordur. Ama o ilk defa yaptığınızda olay oturuyorsa düzgün olarak, şimdi Allah'a çok şükür her sokakta birisi implant yapıyor.
Peki hocam az önce hani vida falan deyince birdenbire ürktük. <laughs> Onur hocamla siz böyle gayet rahat konuştunuz ama nasıl bir operasyon, ağrısı var mı?
Şimdi, ama hiçbir fark, çok basit bir operasyon. Şimdi bakın Onur Hoca da aynısını söyleyecektir. Yani ağız içerisinde inanın bazen bir diş çekmek implant yapmaktan daha zordur. Yani bir gömük 20 yaş dişi operasyonu zaman zaman bir implantın veya iki implantın yapılmasından çok daha komplike hale gelebilir. Halbuki implantolojide düzgün bir kemik varsa, düzgün bir ekip çalışıyorsa, bu bir ekip çalışması, hoca da gayet iyi bilir.
Evet. Ve zaten bunu layıkıyla yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Sonuçta o vidanın, yani titanyumdan o kemik biz aynı omurgaya yapıyoruz. Siz de çene kemiğine yapıyorsunuz.
Aynen.
Onun ete değmemesi lazım, sinire değmemesi lazım.
Bu kadar.
Yani onun düzgün yapan layıkıyla yaptıktan sonra ömür boyu kullanabilecek.
Yani işte parestezi olmadığı sürece, herhangi bir şekilde sinire baskı yapmadığı sürece veyahut da üst çenede yapıyorsanız sinüsün içine girip de sinüsü Perfore etmediğiniz sürece, bir lokal iltihaplanmaya veya daha başka farklı iltihaplanmaya sebebiyet vermediğiniz sürece implantta bir sorun yok.
Uygun.
Ama şimdi burada şöyle bir şey var. İmplantı yapan kişinin, bakın ne güzel söyledi Onur Hoca, diyor ki ben titanyumdan vidayı alıp yerleştiriyorum. Nedir titri hocanın? Cerrah değil mi?
Evet.
Ha, şimdi bunu bir pratisyen hekime yaptırın. Yapar mı?
Yani eskiden evet.
Yapar ama zorlanır değil mi?
Zorlanır.
<laughs> Kesinlikle.
Ha. Şimdi ben de hemen hemen yıllardır bunun iddiasında bulunuyorum. Diyorum ki implantolojiyi yapacak olan kişilerin mutlaka cerrah olma mecburiyeti vardır. Niye vardır? Çünkü cerrah çene kemiğiyle alışkanlığı olan insandır. Bu kadar sene cerrahi yapmıştır. Kemikle haşır neşir olmuştur. Kist ameliyatı yapmıştır. 20 yaş yapmıştır. Çene kırığı yapmıştır. Şudur, budur, budur, budur. Bunun içerisinde kemiğe alışıktır.
O zaman hocam biz mutlaka bir çene cerrahisi uzmanı tercih edeceğiz değil mi bu noktada?
Tercihen öyle, evet. Ben o konuda ısrarcıyım. Yani implanttaki zaman zaman duyduğumuz başarısız uygulamaların altında pratisyen hekimlerin denemeleri ve uygulamaları ne yazık ki var.
Uygulamalara yatıyor.
Halbuki insan üzerinde yapılan çalışmalarda bilim deneme ve yanılma metotlarına karşı çıkıyor. Ne diyor? Hoca da gayet iyi bilir. Primum nil nocere diyor. Yani önce zarar verme. Şimdi zarar vermemek için bildiğiniz işi doğru yapmak lazım.
Zarar önce. Bu da şehir efsanelerini arttırıyor.
Doğru yapmak.
Ondan sonra da çenesine vida konulmuş ama memnun değil, çenesini kapatamıyor veya ağzına düşmüş, enfeksiyon olmuş diye birçok şehir efsanesi yükseliyor.
Şimdi bakın bunlar o kadar çok ki, o kadar çok duyulan şeyler. Halbuki ben 23 senedir yaptığım implantları takip ediyorum. Hastalar geliyorlar, diyorlar ki aman efendim işte ne kadar iyi, bu kadar senedir biz damak protezi kullanmadık. Son derece memnunuz. Şimdi bir tarafta bu var. Şimdi bunu anlatamıyorsunuz insanlara. Öbür tarafta hasbelkader bir yanlış yapılıyor. Olabilir. Çünkü insan oğlu hatadan ari değil eski deyimle. Yani insan her zaman hata yapabilir. Siz anlamazsınız bundan. <laughs>